Yayınıma hoş geldiniz. Aşiretler ayaklandı. Deyri Zor. Bir nevi Habis Ur gibi oraya P K K'yı çöreklendiren A B D, tabii ki bu hazırcılığın cezasını çekecek olan P K K, bölge evet halkına zulmeden, her türlü insanlık dışı eylemleri gerçekleştiren P K K'ya artık Arap aşiretleri isyan etti. P K K'nın özel kuvvet diye takip ettiği, yani bir şekilde dünyaya lanse ettiği, sözde bu evet terörist e, çapulcuların A B D tarafından yetiştirilen birliklerinin kaçış görüntüleri ekranlara yansıdı. Aşiretlerden kaçan evet bu birlikler şu anda, evet bu çeteler şu andaki görüntülerini görmektesiniz. Nasıl kaçışıyorlar? Bunları ne kadar eğitirseniz eğitin. Bunlara ne kadar eğitim veriyorsanız verin. Şu andaki halleri bu. Başka bir şekilde bunlardan evet şu anda atlayanlar da oluyor. Evet şu anda çatıdan atlayan bile var. Kaçmakta ustalar. Yani A B D burada kullanmaya çalıştığı, belki de nasıl çatışma yapacaklar, nasıl mücadele edecekler diye baktığı terör yığınlarının nasıl kaçıştığını görüyor. İşte sözde İsrail devletini kurdurmayacağız. Gördüğünüz gibi burada kaçmayı en iyi şekilde öğrenmiş, başka eğitim öğrenememiş teröristleri görmektesiniz. Birçok bölgede P K K'nın zırhları ele geçirildi. Birçok e, noktadan da çaputları atıldı yerlere. Meskun mahallede de tutunamadılar. Dedim ya, kaçmaya başladılar. Birçok nokta aşiretlerin eline geçti şimdiden. Bu arada Suriye Milli Ordusu'na bağlı çoğunluğunu Deir Zorluların oluşturduğu, Güney Suriyelilerin oluşturduğu Kurtuluş ve İnşa Hareketi P K K'nın rejim kontrolündeki Mönbiç'in Tohar eksenini vuruyorlar. Yani bu anlara dair bir görüntü şimdi geliyor ekranlara. Şimdi Suriye'de Kubat aşireti de açıkladı. Suriye'nin her yerinden P K K'ya karşı Arap aşiretleri büyük birlik içerisinde. Şimdi o karelerden bir bildiriyi sizlere yansıtıyorum.
ضد هذا الحزب الغازي، وسنقف معكم بكل ما نملك ضد هذا الحزب. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
Deir Zor'un Bahra kasabasında da şu anda şiddetli çatışmalar var. Bölgede Arap aşiretleri P K K'yı süpürmek için var gücüyle mücadele ediyor. Büyük bir kenetlenme var şu anda Suriye'de. P K K'yı zor günler bekliyor. Umarız ki P K K büyük bir tokat yer ve bu bölgede de silinir. Şu anda birçok Arap aşireti P K K'nın eline kaçırılmış veya P K K'nın o bölgede kontrolü ele alarak bir nevi çocuklarını götürüp orada kendisine evet çete üyesi yapmış Çocuklarına sesleniyorlar. Bir kısım çocuğu P K K'nın elinde ve güvenlik güçlerinde, yani sözde güvenlik güçlerinde kullanıyorlarmış. Şu anda aşiretlerden P K K'nın elindeki çocuklarına çağrı. Ayrılın şu teröristlerin yanından diye. Yani tehlikenin büyüklüğünü anladılar. Nasıl bir oluşumun kendilerini neler yaşatacağını gördüler. Bu onlar için tabii ki büyük bir tehlike. Yüzlerinden de anlaşılıyor zaten. Bölgeden görüntüler de geliyor. Suriye'nin Deir Zor bölgesinde Arap aşiretleri A B D'ye ait Azbe petrol kuyusunu ateşe verdi. Yani buradaki petrol kuyularını terörün finansmanında kullanan A B D böylelikle burayı bu şekilde kullanamayacak. Umarız ki bu isyan büyür ve P K K bu bölgeden atılır. D A E Ş'le mücadele ediyor yalanıyla Suriye'de demografik yapıyı değiştirmeye çalışan ve bu bahanesi hiç kimse tarafından artık ciddi bulunmayan A B D'nin Suriye'den çıkması Suriye'deki barışın tesisinde çok önemli bir rol oynuyor. Binlerce Arap aşiretinin şu anda neferi, mensubu terör örgütüyle savaşmak için şu anda cephe hatlarına doğru ilerliyorlar. Büyük bir seferberlik var. Umarız ki bu seferberlik bitmez. Çünkü bölgede barışın tesisi bu teröristlerin temizlenmesinden, bu bölgeyle hiç bağı olmayan bu teröristlerin yok edilmesinden geçiyor. Ve kararlı bir şekilde aşiretleri desteklememiz tabii ki önemli. Suriye Milli Ordusu'nun bazı tabii ki bölümlerinin bu bölgelerde destek için gittiği yönündeki haberler de bizi umutlandırdı. İki tane P K K'lı Arap aşiretlerine teslim oluyor. Bu görüntülerden birisi. İçler acısı halleri. Evet, şu anda teslim olanlar ve teslim olanlara su veriliyor. Gördüğünüz gibi evet, teslim olanlara su verildi ve gelip Arap aşiretlerine teslim oldular. Görüntüler de şu anda ekranlarınızda. Özellikle Arap aşiretleri tehlikeyi gördü demiştim. Şu anda Rasulayn'e giderek oradan da P K K'yı temizleme arayışındalar. P K K'yı bir şekilde bölgeden atma arayışındalar. Çok da haksız değiller. Bölgede alan daraltarak, bölgede A B D yalanıyla, D H'ı temizleme yalanıyla, dedim ya, bölgede yapay bir terör devleti kurmak isteyen A B D, buradaki emellerine inşallah kavuşamayacak. Şimdi koalisyon güçlerinden ses geldi. Bölgedeki gelişmelerden endişeye kapılmış A B D, D H yeniden canlanacakmış. Hep aynı yalanı söylemekten, kimsenin inanmadığını görmekten de utanmıyorlar. Bir tane de P K K P Y D karargahını ele geçirdi Arap aşiretleri. İyi gidiyorlar. Moral üstünlük onlarda. Çünkü halk onları destekliyor. Düşünün hele ya. Şu anda Suriye Milli Ordusu'nun kontrolündeki bölgelerde Deir Zorlar yaşıyor. Bölgeyi terk etmek durumunda kalmışlar. Niye?
A B D'nin D H'ı bahane ederek boşalttırdığı bölgelere terörist yerleştirmesini sağlamak için ve bir taraftan da düşün, terörü finansman etmek için Deir Zor'daki petrol kuyusunda bekçilik yapıyor A B D. Düşünün, Ruslar bundan üç dört sene önce Deir Zor'da bir operasyon çekmeye kalkmışlar. Uçaklarla Rus komutanların ve Wagner'in ol-, olduğu bölge vurulmuştu. Rusya pek de ses çıkaramamıştı o dönem. Şu anda görüntülerde Deir Zor'da Arap aşiretlerinin öldürdüğü beş P K K'nın resimleri var. Bunların sayıları çok daha fazla oluyor ve olacak. Türkiye'nin dedim ya, Suriye Milli Ordusu'nun da tabii ki buradaki etkisiyle güzel gelişmeler bizi bekleyecek. Ve Deir Zor'daki bu ateş umarız ki Suriye'deki P K K'nın bitme yolunu açacak. D H yalanıyla bölgede kendisine başka bir partner bulamayacak olan A B D Suriye'de tutunamayıp gidecek. Bunu istiyoruz çünkü. Oranın sahiplerine orayı vermelisin A B D. Oradan çekilmelisin ve kurduğun paravan terör örgütüyle orayı bırakıp gitmelisin. Gördüğünüz gibi Suriye'de durum bu. P K K'lılar bir bir yok oluyor. Daha birçok teröristin yakalandığı, daha birçoğunun da telef olduğu belirtilen haberler arasında sarı bu torba yetişmeyecek gibi. Ama bir şey var ki Türkiye dokunuşu oradaki durumu hızlandıracak. Bu gördüğünüz birçok harabe gibi, inşaat alanı gibi birçok yerde çatışmalar var. Ve bu çatışmalarda dediğim gibi P K K'lılar çembere alınıyor. Hiçbir varlık gösteremiyorlar. Bu şunu gösterdi. A B D olmadan P K K'lı teröristler orada bir hiç. iki üç günde çil yavrusu gibi dağılacak, hiçbir kuvveti ve alakası olmayan bir yığın. Evet, bölgede P K K için çok kötü günler, Suriye için aydınlık var. İnşallah bu süreç böyle devam eder ve P K K bir an önce temizlenir. Bölgeden haberleri size vermeye devam edeceğim. Bir dahaki yayında görüşene kadar. Şimdilik hoşça kalın.